Evet arkadaşlar. Kara elmasları bulmaya devam ediyoruz bakın.
Ara kızım, ara.
Güzel bir yer. Burada sahibinin komutlarıyla. Kapkara, şunun güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın. Şu an getiriyorlar. Bakın arkadaş bravo bravo demeye başladı.
Gel, aferin.
Patır patır getirmeye başladılar. Çok güzel. Simsiyah. Öyle de bir kokusu var. Hani tarif edilemeyecek bir kokusu var bu mantarın. Gerçekten. Şu an fiyatları düşmüş hani 40-50 euro civarında çok çıktığı için ama 50 euro daha az para değil bu devirde kilosu. Yani bakın. Fantastiko. Şimdi şimdi açtık.
Neyse.
Bakın. Babaç babaç mantarlar. Bak, hayvan coşuyor.
Hadi kızım.
Coşuyorlar. Coştular yani bir kere de tamam. Al, şov.
Hadi, hadi. Bırak kızım. Ver. Aferin sana.
Hadi hadi hadi.
Al sana ama.
Bulgar köpekler de Bulgar'dan alınma olduğu için Bulgarca komutları almıyorlar.
Hadi git. Git. Hadi ara. Ara kızım. Ara.
Çok iyiler ya.
Ara. Ara.
Çok iyiler.
Ara kızım. Ara.
Çok kaliteliler şu an, hani geçik değiller, şu değiller, bu değiller.
Ara. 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 Ara.
Senin poşetin bir şey yok değil mi?
Yok. Koy kızım.
Tamam, benim sepete atıyorum bunları.
Hadi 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 hadi.
Aslında sana poşeti vereyim mi?
Давай, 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 давай.
Batırmayayım ben mantarları. Gerçi batsa da zaten çok da bir şey yok orada.
Давай, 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 давай.
Neyse böyle koyacağım ben bunları.
Давай, давай, kızım, давай, давай, давай.
Hayvanlar buluyor ya. Patır patır buluyorlar. Bir anda başladılar. Önemli olan yerini bulabilmek arkadaşlar mantarı. Yine bir şeyler çıktı. Aferinleri alındı gene o. Çok güzel mantarlar. Bakın. Bakın şuna bakın. Bak bak. Top gibi. Top bildiğin top ya. Çok tatlı. Çok güzel bir kokusu var. İşte bu mantardan millet zengin oluyor. Bizim arkadaş da başladı artık toplamaya. Maşallah var. Bu Pati. Öbürü de Bella. Pati yine çıkarıyor bakın. Pati yine gaza geldi. Yine kazıyor. Çıkardığı yere tekrar baktı. Burada bazen arkadaş da devreye giriyor.
Demek yer. Hadi ara bak.
Ara kızım, ara kızım devam ediyorlar. Ya da Bulgarca Bulgaristan'dan alındığı için köpekler tırsi tırsi tırsi. Ara kızım. Böyle meşe, çalılık, şu bu karışık yerlerde. Hele Türkiye standartlarında euro bazında çalışıldığı için güzel bir gelir kaynağı oluyor insanlara. Çok tatlı şeyler. Evet, ben sağa sola bakarken köpekler birkaç tane daha çıkarmış. Hemen onlara da bakalım. Ödül yemeklerini de alıyorlar, mamalarını da alıyorlar. Bakın.
Hadi.
Hemen şurada iki tane daha. Biri ufak, birisi gayet güzel. Mis gibi trüfler.
Bakın hayvan çıldırıyor. Şu an yine kazıyor. Yine kazıyor bir şeyler.
Aferin benim kızıma bak.
Bir tane daha buldu bakın. Dur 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 dur. Dur, yaklaştıralım. Görüyor musunuz nasıl çıkarıyor?
Aferin kızım. Gel kızım.
Ver bana. Evet, daha da kazıyor. Daha da kazıyor.
Şimdi bulamadı orada. Haydi kızım.
Ama çok farklı bir kokusu var. Toprakta bile o koku geliyor insana. Hani toprak bile trüf kokuyor. Ara kızım hadi.
Haydi kızım. Ara kızım. Ara. Oo.
Oo, babaç buldu. Hemen yaprağın altında bakın, siz görmüyorsunuz.
Aferin kızım. Aferin. Elimle çık.
Elinle çıkarıyor adam ya. Yürü be pati. Kocaman kocaman mantarlar bakın. Bu arada yer bildirimi yapmıyoruz tabi. Bulgaristan'dayız, bu kadar. <laughs> Başka bir şey yok.
Aferin.
Yani burada önemli olan bir tane daha var.
Aferin kızım. Bir tane daha bulmuş.
Heh. Al al at, bir tane daha var galiba burada.
Al.
Aa yok, hepsini almışsın sen.
Aldım ben.
Dur şimdi alacağız onu.
Evet.
Size sepete doğru. Demek.
Ya bak benim Bella sadece çok ya.
Bakın şu ağaçların dibinde çıkıyor. Meşenin dibinde de çok çıkıyorlar da bunların dibinde de çıkıyorlar. Artık bunlar gürgen mi ne bilmiyorum. Evet köpeği. Bak bak burada da var bir tane. Bu nereden çıktı?
<laughs> Atmış onu oraya.
Bakın buraya bunu atmış. Çıkarmış buraya atmış. Herhalde beyaz olan attı. Beyaz olan çünkü vermiyor. Bırakıyor sağa sola. Çıkarmış atmış bunu. Al. Evet. Domuz enceği gibi.
Muhtemelen
Çok derine gittin be kızım sen.
deminkinin kokusunu aldı herhalde.
Olabilir.
Veya alttan çıkacaksa yeni. Dur kızım tamam. Burada yok kızım. Hadi gidelim.
Orada yok. Hiç zorlama.
Hadi kızım. Hadi.
Tamam. Öğrendik.
Hadi kızım.
Yeri öğrendik.
Hadi. Hadi.
Bu manyak herhalde temin bıraktı attı yola.
<laughs> Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi.
Evet gene kazıyor. Gene kazıyor bir şeyler. Bakalım bulabilecek mi?
Demin çıkardı burayı. Ona.
Demin çıkardığı yerleri kazıyor yine. Herhalde kokusu geliyor tekrardan. Yırtıyor hayvan kendini. Al ben sana yardım edeyim hadi biraz. Hadi. Çıkar mantarı. Ha yok.
Yok.
Bu da bakınıyor böyle.
<laughs>
Ufacık tefecik ama çalışıyor hayvan ya.
Hadi gel kızım sonra bakacağız bak. Hadi.
Hadi hadi yeter.
Hadi. Hadi.
Zorlamadan.
Hadi yeter. Hadi gel. Hadi.
İlla hadi hadi hadi.
Gel ilerleyelim lütfen. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Evet sinyaline alışın, geri dönmesi lazım.
Tamam. Al. Gel. Aferin sana.
Evet yemeklerini de yiyorlar. Arkadaş veriyor burada.
Araba.
Hadi.
Hadi ara. Hadi kızım. Davay davay davay.
Ormanın içi bir daha hani olayın güzel tarafı bu. Güneş almıyorsunuz. Hani sıcak, saat 11'e geldi. Yanıyor ortalık 30 küsur derece.
Davay davay davay.
Ama ormanın içinde gezdiğiniz için çok rahat oluyor.
Hadi baba davay.
Evet. Diğerleri de burada. Zaten sarı kızlarımız var. Bir tane viresansımız var. Zaten çok mantar bakınmadık köpeklerle gezdiğimizde. Böyle incelikli bakınmadım. Şimdi buralarda bakacak. Köpekleri daha buradan geçireceğiz. Şöyle köpeklerle birlikte biz de geziyoruz.
Davay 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 davay.
Hadi kız hanım ara.
Davay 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 davay.
Ara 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 ara.
Zaten kazmışlar mı burasını bana mı öyle geliyor?
Kazmış da olabilirler. Daha önce buradan çıkarmış da olabilirler.
Davay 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 davay. Davay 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 davay.
Evet.
Davay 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 davay.
Arıyorlar hala. Bir tanesini ağzına attı, yedi galiba şu beyaz olan. Bulmuş mu?
Aferin kızım. Yarısını çıkartamamış.
Yarısını bırakmış. Yarısı böyle. Bakın. Mermer gibi içi.
Ara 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 ara.
Çok kaliteli.
Fatih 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 Bella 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 Fatih gel.
Olgunlaşmış mermer gibi. Çok güzeller. Görüyorsunuz değil mi?
Davay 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 davay.
Davay davay. Bulgarca devam et. Getir betir.
Ara ara.
Yapıyorlar.
Ara. Yarısı nerede acaba?
Diğer yarısı nerede şimdi bunun?
Hangisi kart acaba? Dur kızım.
Şurada ben de bir mantar gördüm. Ben ona bakmaya gideceğim. Sen
Sen bak.
köpeklerine bak. Uzaktan bir şey gördüm arkadaşlar. Ben de yeryüzü mantarlarına bakıyorum biliyorsunuz. Şurada bir şey var. Ha, bu yenmeyecek. Ben bunu almıyorum. Renk değiştiren bir bolet.